Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii çok büyük felaket, iki felaket, deprem felaketiyle birlikte Türkiye sarsıldı. 10 farklı il etkilendi ve şu an itibariyle de herkes bölgeye yardıma koşuyor. Arama kurtarma ekipleri hiç durmadan çalışıyorlar. Önemli bir çalışma yürütülüyor. Tabii bölgeden de haberler bize ulaşıyor. Yine bölgede gazeteci arkadaşımız Tanyel Yılmaz var. Son bilgileri ondan alacağız. Tanyel Yılmaz Hatay'da. Evet Tanyel, seni dinliyoruz.
Evet, Antakya'ya gelmemiz aşağı yukarı 20 saat sürdü. Yol çok kötü ve karlıydı ama bütün Türkiye bölgeye yardım malzemeleri gönderiyordu. Şirketler, belediyeler, itfaiyeler, aklınıza gelecek herkes kamyonlarla iş makinelerini taşıyordu. Otobüslere doldurmuşlardı, insanlar geliyorlardı ve özel araçlarıyla gelenler yakından ulaşmak için. Fakat afet tabii çok büyük. 10 tane ilde çok geniş bir coğrafyada etkili. Dolayısıyla bütün enkazlara müdahale etmeleri mümkün değil. Bütün yıkıntılara müdahale etmeleri mümkün değil. Ambulans sayısı yetersiz. İnsanlar çoğu yerde jandarma, askerler yardımcı oluyor. Gönüllü arama kurtarmacılar var ama ekseriyetle depremin ilk anlarından itibaren insanlar kendi olanaklarıyla enkazdan insanları çıkarıyorlar. İşte az önce bir 6-7 yaşında bir çocuğun çıkarılmasına tanıklık ettik. Zor tabii. Antakya'nın, ben Antakya'dayım şu anda. Diğer illerdeki durumun da ne kadar farklı olduğunu bilmiyorum. Ama Antakya'da binaların %80'i kullanılamaz durumda. Ya yıkık ya da ağır hasarlı. En fazla %20'si kullanılabilecek durumda. Buna bütün kamu binaları dahil, okullar dahil, hastaneler dahil ve tabii yeni ya da eski yapılmış evler dahil. Gerek arama kurtarma çalışmaları, gerek daha sonrasında enkaz kaldırma ve daha da önemlisi yaraların sarılması gerçekten zorlu bir süreç olacak gibi görünüyor.
Evet, Hatay depremden en fazla etkilenen illerden bir tanesi. Söylediğimiz gibi bölgede arama kurtarma çalışmaları devam ediyor tüm hızıyla. Yardımlar bir yandan bölgeye ulaşmaya çalışıyor. Bir seferberlik hali var ve bölgedeki gazeteci arkadaşımız Tanyel Yılmaz son bilgileri bizlerle paylaştı. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere, hoşçakalın.